Başkent Gaz doğalgazı 0,16 TL'den veriyor. Ama siteye 0,28 TL'den geliyor. İki petek çalışıyor, 530 TL fatura geliyor. Bu resmen rezillik.
Kaç sene önceki şikayet kim bilir, birim fiyatlara bakacak olursak. Şimdi şöyle bir husus var. Dediğimiz gibi biz doğalgaz satışı yapmadığımız için, herhangi bir şekilde doğalgaz tedarikçisi olmadığımız için binanıza gelen doğalgaz faturasının sadece pay edilmesi hususuyla ilgileniyoruz. Bunu yaparken de sizin binanızın totaldeki toplam tüketimini aslında binaya gelen doğalgaz faturasına bölerek buluyoruz. Bunu böldüğümüzde ortaya çıkan bir birim fiyat var. Evet, ama bu birim fiyat sizin tüketmiş olduğunuz enerjinin, yani kilovatın birim fiyatı. Dolayısıyla aslında yine bizim belirlediğimiz bir husus yok. Binaya bir doğalgaz faturası geldi ve binanızın tüketmiş olduğu totaldeki enerji. Yani birim fiyatların bizimle hiçbir alakası yok.